Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size zihinsel bir anlatımı detaylandırmak için bazı kendimce bilgileri aktarmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Çünkü hayatımızda yorumladığımız her şeyin temelinde %90 zihinsel bir kabulleniş, zihinsel bir bakış açısı var. Peki zihinsel bakış açısının kime sakıncası var? Çünkü zihinsel bakış açısı daha önceki videomda anlattığım gibi bir çatışma halinde bizi sürekli bir mücadele halinde tuttuğu için enerjisel anlamda gerçeklikten, daha doğrusu biraz daha sevgiden uzakta bir oluşumu var etmiş oluyoruz. Bu da bizi fazlasıyla yorup fazlasıyla enerjimizi tüketmeye sebebiyet veriyor. Aslında kalben ve sevgiyle yaklaştığımız her şey hayatımızda bizi daha mutlu, daha keyifli, daha sevgi dolu yapacaktır. Yapmak istediğiniz her şeyi sevgiyle ve onu yaparken bile büyük bir haz alacaksınızdır. Yaptığınız şeyden çok mutlu olacaksınızdır. Dolayısıyla bütün dünyaya, önce bedeninize, kendinize, sonra bütün dünyaya bu sevgiyi her şeyin içerisinde nasıl da var edilebileceğini göstermiş olacaksınızdır. Düşünün ki benim bakış açıma göre kendinize bir adım, dışarıya bir adım. En doğru bakış şekli oluyor. Nasıl, ne demek oluyor bu? Kendinize geldiğiniz bir adım, kendinizin yapmak istediğiniz şeyi aslında hangi hisle yaptığınızı, neden yaptığınızı anlayıp fark etmenizi, hissedip görmenizi sağlayacaktır. Dolayısıyla kendinize olan farkındalığınız, dışarıda yapmak istediğiniz, var etmek istediğiniz, oluşturmak istediğiniz her şeyi korkusuzca, tedirgin olmadan sevgiyle, huzurla ve keyifle yapacak olursunuz. Ama önce kendinize bir adım gelmeden dışarıya bir adım hareketine geçtiğinizde kendinizden bir adım daha uzağa gitmiş oluyorsunuz. Bu da ne olmuş oluyor? Kendinizden uzak bir adım. Neyi gördünüz? Şunu okumam lazım.
Bir adım daha. Şöyle bir evlilik yapmam lazım. Bir adım daha. Size öğretilmiş olanlarla hareket ettiğiniz için şunu giyinmem lazım. Şöyle bir evde oturmam lazım. Şu şekilde arkadaşlıklarımın olması lazım. Sosyal medyada kendimi böyle göstermem lazım. Ve bir gün bir olay olur, düşersiniz. Dersiniz ki bu neden benim başıma geldi? Neden ben bu olayla karşılaştım? Ya da niye böyle oluyor? Aslında yaşadığınız o olay size diyor ki dur, kendine bir bak. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bir durman için bir sorun yaşıyorsun. Bedenin, kalbin, var olan her şeyin yaratıcısının seni biraz sarsma isteğiyle kendine bakmanı istiyor aslında. Ama biz o anki olayda ne yapıyoruz? Demek ki hemen zihinsel bir yaklaşımla ben bunu böyle yaptım veya da şunu görmedim o yüzden bu benim başıma geldi diye hemen o olayın üstünü şöyle bir kapatıyoruz. Bir arkadaşımıza konumuzu anlattığımız zaman işte şöyle yap böyle yap, onun için olmuyor bunun için olmuyor şeklinde bir yaklaşımla onu iyice kapatıyoruz. Halbuki oradaki sorun her sorunda olduğu gibi gerçek hakikati gösterir. Yani her şey aslında seni gösterir. Sonra o sorunu geçici olsa çözmüş olduğun için hayatını yaşamaya devam edersin. Sonra bir ilerlersin, atıyorum bir evlilik yaparsın, evliliğin biter. Sonra ikincisini yaparsın ya da ikinci hayatında insan olur. Ve dersin ki ben neden hep aynı şeyi yaşıyorum? O neden aynı şeyi yaşıyorum dediğin anda aslında bir durup önce kendine bir adım atman gerektiğini hatırlatır. Bir sorun çok fazla tekrarlandığında kendinizden, kalbinizden, var olan her şeyin yaratıcısının sana sunduğu sonsuz sevgiden uzaklaştığın anlamına gelir. Sen sevgiden ne kadar çok uzaklaşırsan, yani kendinden ne kadar çok uzaklaşırsan o kadar çatışma haline düşersin. Tabii bu çatışma hali kendi içinde de sorunu çözebilme şekilleri ve eylemleri geliştirmiştir. Çünkü zihinsel olarak yaşadığımız her şey bir de çözüm üretmekle çok meşhurdur. Hem kaostan beslenir hem de çözüm üretir. Ama çözümler kendinden bir adım uzakta başladığın ve çözmeye çalıştığın için hiçbir zaman onun sonucu da seni gerçek manada mutlu etmez.
Her yaşadığın sorunda sorman gereken şey, ben burada neyi görmem gerekiyor? Düşen kim? Kalkan kim? Konuşan kim? Veren kim? Tamamen yaşadığın her şey seni sana işaret ediyor. Fark edersen. Olayı çözdün, ayrıldın, boşandın ya da işten çıktın ya da işte parayı temin ettin. Her türlü çözümü bir şekilde bulmaya çabaladın ama çabaladın. Yani enerjin azaldı, tükendi. Ve artık ilerleyecek halin yok. Duruyorsun. İşte son çare, artık yapacak bir şeyim yok dediğin anda ve kendinden tamamen vazgeçtiğin bütün eylemler sonucunda kendinde kalıyorsun. Ve ondan sonra kalbin sesini duymaya başlıyorsun. Ben kendime ne yaptım? Neden kendimi bu kadar, bedenimi, düşüncelerimi, enerjimi bu kadar kullandım, tükettim? Yaşadığımız her şey bizi işaret ettiğini lütfen sakın unutmayın. Yani kalbimizi, yani sevgiyi, yani her şeyiyle yaşadığınız hayata bakın, var ettiğiniz her şeyi yaratanı unuttunuz. Siz bu kadar ki her şeyi yapabiliyorsanız, yapabildiklerinizi kastediyorum. Bunun tam tersini de çözmek için önce kendinize bir adım atmanız gerekiyor. Her şeyin sevgiyle başladığı, gerçek manada huzuru bulacağınız ve bunu gerçekten yapabileceğine inanacağınız bedeninizi, kalbinizi görmeniz gerekiyor.